Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumurtalı soslu ekmek yapacağız. Evdeki bayat ekmeklerinizde yapabileceğiniz nefis, kahvaltı sofralarınızda yerini alacak süper bir tarif. Bu tarifi yapan arkadaşlar yaptığına pişman olmayacak. Tarifi yapan ve yapacak olan arkadaşlardan yorum bekliyorum. Şimdi tarifin yapımına geçelim. üç dilim doğranmış bayat ekmeğimizi kabımıza alıyoruz. Üzerine bir su bardağı süt ekliyoruz. Bayat ekmeklerimizi yumuşatmak için yapıyoruz bunu. Sütü bayat ekmeklerimize kaşık yardımıyla yediriyoruz. Beni takip eden arkadaşlar bil nokta kose Instagram hesabından da takip edebilirler. Yemek yapmayı seven arkadaşlar, mutfakta mucizeler üretenler Facebook grubuna üye olup paylaşımda bulunabilirler. Ekmekler sütünü çekince tavama iki yemek kaşığı tereyağı koydum ve orta ateşte tereyağlarım eriyince bayat ekmekleri tavama aldım. Karıştırarak tereyağı çekmesini sağladım. Ekmeklerim tereyağını çekince üzerine üç yemek kaşığı domates sosu ekledim. Eğer evinizde domates sosunuz yoksa taze domatesle de robottan çekerek ekleyebilirsiniz. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ilave ettim. iki diş sarımsak doğradım. Birbirine karıştırarak pişirdim. Üzerine altı adet doğramış olduğum sucuğu ekledim. Ben sucuklarımı küp küp doğradım. Erken pişmeleri için.
Tavamın üzerine kapakla kapattım. iki üç dakika orta ateşte pişirdim. üç yumurtayı çırptıktan sonra üzerine döktüm. Altı piştikten sonra kapak yardımıyla çevirdim üstünün pişmesi için ve servis tabağıma aldım. dört dilim olacak şekilde kestim. Arkadaşlar, bu tarif gerçekten tadı nefis. Herkesin yapmasını öneriyorum. Evde bayat ekmeğiniz varsa mutlaka bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Servis tabağına aldım. Gördüğünüz gibi yakından gösteriyorum. Gerçekten tadı olay bir tarif. Yapınca pişman olmayacaksınız. Onun garantisini veriyorum. Yapan ve yapacak olan arkadaşlardan düşüncelerini yoruma yazmasını bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.